Sen kaydı al. Okey. Beşten geriye sayıp açıyorum. Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İyi akşamlar değerli paraanaliz izleyicileri. Her şeyden önce depremin acısı kalbimizi yakıyor. Ölülere Tanrı'dan rahmet, yaşayanlara tabii ki sonsuz sabır diliyoruz. Çünkü bunlar bitmeyecek. Ama böyle günlerde yaşayanlara karşı görevlerimizden biri onları doğru bilgilendirmek. Tabii ki bütün basında ve medyada deprem haberleri öne çıkıyor ve muhalefetin bu konudaki çatışması. Ama ben bugün değerli üstadım ve konuğum Soli Özel'le birlikte bu depremin Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerinde özellikle ne gibi değişimlere yol açabileceği konusunda bir söyleşi yapmak istedim. Soli abi hoş geldin. Nasılsın bu akşam?
Hoş bulduk. İyi ol, olacağı kadar iyiyiz. Ee, <clears throat> idare ediyoruz.
Evet, bunları zaten artık nezaketen soruyoruz.
Yani bu <clears throat> biz dışarıyla ilişkiyi konuşacağız da tabii insanların on beş gün sonra vuku bulan depremde de gene ne battaniye, ne çadır, ne tuvalet, ne su bulmaları benim asabımı açıkçası çok bozuyor. Ve bunun üzerine böyle şey yaparak, bağırarak, çağırarak gidilmesi, fütursuzluk, en ufak bir üzüntü, teessür belirtisinin olmaması beni hakikaten çıldırtıyor. Ne yapalım? Biraz daha, üç ay daha sabredeceğiz.
Sana katılıyorum. Bütün çektiğimiz acıların yanında iktidarın halkıyla empatisini kaybetmesi beni de çok üzüyor ki bir zamanlar Erdoğan samimi olarak şahsi kanaatimi söylüyorum, organik bir liderdi. Yani halkın nabzını tutar ve evet, çok çok üzücü bu gelişme.
Evet, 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 evet.
Ama dediğim gibi yani içimizdeki acılara rağmen bir görevimiz olduğuna inanıyorum. Onu yapmak için seni davet ettim.
Öyle tabii.
Şimdi depremden sonra Türkiye'ye çok büyük bir ilgi oldu. Dünyanın her yerinden yardım ekipleri geldi. Bir miktar para bağışlanacağı söyleniyor Amerika Birleşik Devletleri ve A B tarafından zannediyorum. Ayrıca işte geleneksel düşmanımız ya da rakibimiz diyeyim, Yunanistan çok büyük bir jest yaptı. Hatta İsveç'te Avrupa'nın dönem başkanı olarak Avrupa Komisyonu'nun yardımları koordine ediyor. Peki bu ilk ilginin ötesinde Türkiye'nin Batı ile her zaman sorunlu olan ilişkilerinde bir değişiklik olabilir mi? Mesela A B ile F on altı kavgası, işte Avrupa ile diğer.
Şimdi Türkiye, Türkiye'nin Batı ile ilişkileri her zaman çok kötü değildi.
Evet. Yok yok hayır.
Türkiye'nin batıdaki müttefikleriyle, unutmayalım biz şimdi bir de şöyle bir saçmalık var. Biz stratejik olarak Batı'nın bir parçasıyız. NATO'nun üyesiyiz. Hani biz ve Batı diye bir şey yok stratejik olarak konuşuyorsak. Ha, Avrupa Birliği ve biz diye ayrı bir şey olabilir ama biz NATO'nun üyesiyiz. Bir kere o, onu koyalım ortaya. İkincisi <clears throat> Türkiye'nin N A T şeyle Batı ile olan, Batı ittifakındaki üyelerle olan ilişkileri her zaman sorunlu değil. Elbette çıkar çatışmaları var ama çıkar çatışmaları sadece Türkiye ile başka üyeler arasında değil, bütün üyelerin birbirleriyle aralarında var. Amerika ile Avrupalı üyeler arasında çok uzun zamandan beri var. Marifet bunları e, düşmanlık yaratmayacak şekilde idare etmeyi becermek. Bir de iç politikanın en önemli unsurlarından birisi olarak Batı düşmanlığını e, bu konularda zaten kafası çok karışık olan halka sürekli olarak boca etmemekti. Ben bu deprem sonucu yaşadıklarımızın bu e, ihtimali ortadan kaldırdığını düşünüyorum açıkçası. Yani
Çok ilginç.
<clears throat> yarın geleceğiz ya da bombalarımız Atina'ya da düşebilir dediğiniz Yunanistan buraya ekiplerini gönderdi. Bunlar canla başla çalıştılar. Bana beni çok şaşırtan bir şekilde itiraf etmek zorundayım. Alma, şey Yunan medyası burada müthiş empati gösterdi. İşte böyle Türkçe şarkılarla açılan haber programları vesaire. E, her ne kadar Trabzonlular onun bayrağını korumayı uygun görmedilerse hazırladıkları postere, İsrailler buraya büyük bir ekiple geldiler. E, çok ciddi <coughs> işler yaptılar ve belki de en çarpıcı olanı otuz yıldır, otuz bir yıldır galiba kapalı olan Ermenistan sınırının açılması ve Ermenistan'dan gelen ekiplerin burada çalışmalara katılmaları, Yunanistan, İsrail ve e, şeyden Ermenistan'dan Dışişleri Bakanlarının buraya gelmesi, bizim Dışişleri Bakanlığı'nın onları bambaşka bir dille karşılamış olması, e, bütün bunlar bence hani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur, biz yalnızız, herkes bizi şöyle yapmak istiyor, böyle yapmak istiyor söylencelerini <clears throat> en azından bir dönem e, berhava edecektir ya da bunları e, etkisiz hale getirecektir diye umuyorum. Fakat e, ne kadar e, kafamızın bulanık olduğunun önemli unsur şey göstergelerinden biri de işte Amerikalılar uçak gemisi gönderiyorlarmış, Türkiye işgal mi edeceklermiş, e, herkes gelecek, birlikte işgal edeceklermiş. Efendim e, işte hatta yani işte Amerikan uçak gemisi İskenderun Körfezi'ne gelince Türkiye'nin Suriye ve Lübnan'la bağını koparacak, Kıbrıs'a erişimini engelleyecek filan. Neyse bütün bunlar da
Bu arada pardon sözünü kestim ama HAARP füzeleri de atmışlar galiba. Depremi başlatan o.
e, ona hiç girmeyeyim çünkü hakikaten kaşım gözüm oynamaya başlıyor. Yani o bir tarafa bırakıyorum. Yani bir sürü ne dediği belirsiz, ne idüğü, ne idüğü, deme, ne dediği belirsiz zır cahilin e, önemli makamlardan üstelik konuşuyor olmaları da bana yüzüncü yılına girmiş olan bu cumhuriyetin hakikaten müstahak olmadığı bir eza gibi geliyor. Onu da bir kenara yazmış olayım. Her neyse <clears throat> sonuçta e, Türkiye toplumu bütün kendi kafasındaki kuşkulara, paranoyaya filan rağmen yalnız olmadığını gördü. Tıpkı bin dokuz yüz doksan dokuzda olduğu gibi. Unutma, biz doksan dokuza da böyle Öcalan Türkiye'ye teslim edilmesine rağmen bunun altında ne hinlik var diye düşünerek gene Batı'dan nefret ederek girdiydik. O dönemde bin dokuz yüz doksan dokuz depremi bu duygunun köreltilmesinde çok etkili oldu diye düşünüyorum. Ee, Yunanistan'la başlamış olan yakınlaşmanın da önünü daha geniş bir şekilde açtı. Kaldı ki orada da deprem olduğunda aynı şekilde Türkiye'de <laughs> oraya şey yaptı, müdahale etti, yardımcı oldu. O nedenle ben seçim kampanyasının önemli sütunlarından birisi olması beklenen e, Batı düşmanlığı üzerinden prim yapmak, e, savaş tehditleri savurarak, milleti korkutarak iktidarı oynamak e, oyununun <coughs> bozulmuş olduğunu açıkçası sanıyorum. E, gazetecilik öldüğü için mesela Blinken e, Erdoğan görüşmesinde ya da Blinken Çavuşoğlu görüşmesinde tam ne konuşulduğunu filan da bilmiyoruz ama e, şu anda e, Türkiye'nin müttefikleriyle olan ilişkilerinde en büyük e, ayak bağı olan İsveç ve Finlandiya'nın birlikte üye olmaları meselesinin gündeme gelmemiş olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Ve bir şekilde de bunun yani hemen olmasa bile belli bir zaman zarfında artık halledileceği kanısındayım.
Altını çiziyorum. Sen Erdoğan'ın vetosunu kaldıracağını düşünüyorsun belli bir zaman sonra.
Ben onu ben onu düşünüyorum, evet.
Peki bunun olması özellikle Amerikan Senatosu'nda Bob Menendez gibi geleneksel olarak F on altı satışına ya da Türkiye ile ilişkilere engel olan senatörleri ikna eder mi? Orada da yeni bir açılım, yeni bir aşamaya geçebilir miyiz?
Ya Bob Menendez iflah olmayacak. Anlaşılan e, hayır şu an bir de şu var, hani bir zaten bu adam Türkiye'ye çok da sempatiyle bakan birisi değildi.
<laughs>
Fakat onun da ötesinde anlaşılan bunun eşiyle ilgili bir ufak mesele varmış, bir skandalımsı bir şeyim varmış. Yeniden gazetelere girmiş ve e, Türkiye'deki Türkiye tarafı da bunu köpürtmeye filan uğraşıyormuş Washington'da. Bununla uğraşmanın çok anlamsız olduğunu filan da düşünüyorum. Ben Menendez sonunda bir oydur. Hani pata durumu olursa iki oy sayılır sanıyorum. Komisyon başkanının oyu. <laughs> Hemen bir şekilde bu e, NATO işi filan halledildikten sonra, yani Menendez'in kendisi hayır dese bile komisyondan o şeyin, o kararın geçeceğini açıkçası sanıyorum. Bir de unutmayalım, F otuz beşe bağlantılı o. Yani e, paket halinde geldi. Yunanistan'a F otuz beş satılmasıyla Türkiye'ye F on altı satılması ve eldeki F on altıların e, daha üst seviyeye getirilmesiyle ilgili kitlerin satılması birlikte geldi. Ben açıkçası orada çok büyük bir kaygı, büyük bir endişe taşımıyorum.
Onaylanacak ve satış fiilen gerçekleşecek. Doğru mu anlıyorum?
Ee, ama yani NATO'da NATO'da yeşil ışığı yakmazsanız olamaması ihtimalinde olduğunu düşünüyorum.
İki soruyla bu sohbeti bitirmek isterim. Benim açımdan çok önemli. Şimdi tamam, Yunanistan'la savaş değil, yani savaş şeyi çığırtkanlığı ortadan kalktı ama Ege'de aslında gayet temel nedenleri olan sorunların aşılması, hatta Kıbrıs sorununa çözüm bulunması yolunda herhangi bir umut ışığı görüyor musun?
Kıbrıs sorununa çözüm bulunması konusunda hiçbir ışık falan görmüyorum. Ee, Kıbrıs'ın e, yani Güney Kıbrıs'ın e, giderek biraz daha fazla mevzi kazandığını görüyorum. Bu da bugüne kadar daha olumsuz koşullarda bile kendileri açısından e, Kıbrıslı Türklerle siyasal eşitliğe yanaşmayan Kıbrıslı Rumların <clears throat> böyle bizi şaşırtacak bir hareket yapma, adım atma ihtimallerini sıfırladığını düşünüyorum. Buna karşılık Türkiye'nin iki devlet tezinin de e, destek göreceği kanısında değilim ama itiraf edeyim, ben iki bin dört yılı, ben bunu Kıbrıs Rumlara da söyledim, Yunanlara da, yani bir toplantılara gittiğimiz zaman söyledim. iki bin dört yılında Kıbrıs Rumları aslında fiilen iki devletli çözüm için ya da iki devlet lehine oy vermişlerdi Annan planını reddettiklerinde. E, A B e, kartını kullanarak Türkiye üzerinde baskı kurdurarak belki bunları aşacaklarını düşündüler ya da şu anda bugünkü statüko onların çok işine de geliyor diye düşünüyorum açıkçası. E, o nedenle ben Kıbrıs'ta bir şey beklemiyorum. Ege'ye gelince ben uğraştım bu işlerle. Bizim Türk-Yunan Forumu diye bir e, inisiyatifimiz vardı. O inisiyatifte ben bin dokuz yüz doksan sekizden beri yer alıyorum. Hala da mevcut. Biz zamanında rahmetli İlter Türkmen'in de olduğu dönemde e, Ege sorunları ile ilgili bir e, paper hazırlamıştık. Bu iki tarafın Dışişleri Bakanlıklarına da sunuldu. İnan bana Kıbrıs çözüldüğü takdirde Ege'de sorunların halledilmemesi için hiçbir neden yok. Bana öyle geliyor.
Anlıyorum aslında, evet. Bu aslında bu olumsuz bir gelişme.
<clears throat> Yani bu işte silahlandırma filan bunlarda tamam Yunanlılar Türkiye'yi çok zorluyor olabilirler ama buradan tutup egemenlik sorgulamaya kadar işi vardırmanın bir alemi yok. <clears throat> Kıbrıs ortadan kalktıktan sonra bence iki taraf çok daha makul bir şekilde oturabilirler. Bir de bilmem kaç yıldır süren istikşafi görüşmeler var. Buralarda da herhalde bir takım konularda mutabakata varılmıştır diye umuyorum. Bir de bu kavgaların saçmalığı konusunda da e, inşallah günün birinde bir mutabakat sağlanır diye ümit ediyorum.
O zaman söyleşinin bölümünü biraz da Kafkas cephesiyle e, bitirelim. Orada bir iki açılış cümlesi söylemek istiyorum.
Yani uzmanı değilim ama genelde Rusya'nın Ukrayna'ya bu kadar gömülmesiyle işte uzak Rusya ya da Far, Far Russia mı ne diyorlar e, olan Kafkasya ve e, Orta Asya'da e, <coughs> itibar kaybettiği, destek kaybettiği söyleniyor. Bu tabii gerçekse Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki sorunların çözümüne de Ermenistan'ın elini gevşeterek yardımcı olabilir. En azından benim tezim bu. Bu Ermenistan'a sınır kapılarının açılmasıyla buradan yeni bir açılım olmasını ve bu üçlü sorunu, yani Ermenistan-Azerbaycan, Türkiye-Ermenistan sorunlarının çözümü konusunda doğru bir adım bekleyebilir miyiz?
Ya ben beklenebilir diye düşünüyorum. Hatta yapılsa da iyi olur diye düşünüyorum. Türkiye'nin bütün dış politikasını bu konuda Azerbaycan'a ipotek etmesinin bugün bir anlamı da yok. Yani Türkiye sınırı niye kapamıştı? Ee, şey Ermenistan, Er, Gürçeğin, Azerbaycan'ın topraklarını işgal etmiş olduğu için de o topraklardan çıkarıldılar ve Türkiye'nin desteğiyle çıkarıldılar iki sene önce yapılan <clears throat> savaşta. Dolayısıyla bugün Türkiye'nin e, sınırı kapatma gerekçesi ortadan <laughs> kalktığına göre aslında bu sınırı da açabilecek durumda olması gerekirdi. Ama bu dönemde de e, Türkiye-Azerbaycan ilişkileri çok daha ileri gitti. E, Türkiye bir şekilde ve bir şekilde aslında fiilen Azerbaycan'ın Türkiye'nin dış politikası üzerinde bu konularda bir ipotek hakkı olduğu da kabul edilmiş oldu. İlham Aliyev kendini hayli güçlü görüyor. Çok da güçlü tabii Ermenistan karşısında. Daha maksimalist bir takım e, talepleri de var. E, keşke yani Türkiye onu da ikna etse ve bir şekilde burada e, üçünün rahatlıkla birlikte yaşayabilecekleri bir ortamın hazırlanması için gerekli adımlar atılsa. Bu da tabii Rusya'nın Kafkasya'daki etkisini azaltacaktır diye düşünüyorum. Bunun da Türkiye açısından kötü bir şey olduğu kanısında değilim.
Çok sağ ol.
Bir de tabii şey var, yani ben geçen de bir konferansta konferansa katıldım.
Özet, ha, pardon.
Bir de İranlılar var tabii. İranlılar Türkiye'nin Azerbaycan'a yaptığı yardımdan, Azerbaycan'ın İsrail'le olan ilişkilerinden, Rusya'nın gücünün şeyde Kafkaslar'da eriyor olmasından filan çok rahatsızlar. E, bu beni rahatsız etmiyor açıkçası. E, dolayısıyla bütün bu nedenlerle Türkiye Türkiye için Kafkaslar'da çok daha etkili bir aktör olmak konusunda bir fırsatın var olduğunu da düşünüyorum.
Söyleşinin bölümünü kapatırken özetlemek gerekirse depremden fırsat beklemiyoruz. Bunu konuşmanın yanlış olduğu kesin ama belki bir takım umut ışıkları doğdu. İkinci konuya geç.
E, en azından Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerindeki zehir saçma döneminin en azından bir dönem askıya alınacağını sanıyorum. Bir süre.
Çok özlü, çok güzel, çok özlü bir laf.
İkinci kesime geçelim. Aslında burada gayet ustaca bir moderasyon yaptım. Kafkasya'dan Ukrayna Savaşı'na bağlayacağım. Orada çok endişe verici gelişmeler var. Bir, ben özetliyorum tabii. Sen, sen yapacaksın yorumu. Bu savaşın yıllarca bitmeyeceği, iki tarafın da birbirine karşı nihai zafer elde edecek güce sahip olmadığı görüşleri yaygın. İkincisi, bir şekilde Rusya'nın e, sinsi bir planla veyahut da Çin'in isteğiyle Çin'i de bu savaşın içine çektiği ve bu vasıtayla zaten gergin olan A B D-Çin ilişkilerinin de yakında arızaya neden olabileceğine dair görüşler var. Şimdi senin fikrini alalım.
Anladım. Yani Rusya Çin'e elma şekeri verdi. Gel yavrum şu elma şekerini ye ne kadar güzel dedi. Çinliler de e, Rusya'ya gittiler. İşte şimdi yani Çin seversiniz ya da sevmezsiniz, Çin ciddi bir devlet. E, yani ben başka bir şey söyleyeyim. Çinliler çok net bir şekilde Ruslara nükleer silah kullanmayı aklına bile getirme diyorlar. Ee, şimdi tamam, Çin'in galiba Dışişleri Bakanı Rusya'ya gitti tam da bugün, yani Biden'la Putin'in ikisinin de konuştukları gün, yarın da zaten, pardon ayın yirmi dördünde de e, şeyin savaşın e, birinci yıl dönümü. Şimdi e, e, Çinlilerin bu işe bulaşmak istemediklerine şüphe yok. Bugüne kadar Rusya'ya silah filan vermediler. Bir takım e, işte Rusya'nın çok ihtiyaç duyduğu mikroçipler filan verdikleri söyleniyor. Fakat bu da Amerikalıları rahatsız etmiyor. Bir de Amerikan Dışişleri Bakanlığı da şeyi uyardı Çinlileri, silah satmaya niyetliymiş gibi gözüküyorsunuz, bunu sakın yapmayın filan diye de bir konuşuldu. Ben Çinlilerin o savaşın ya savaşın içine çekileceğini düşünmüyorum. Bugüne kadar yaptıklarından daha farklı davranacaklarına da çok ihtimal vermiyorum açıkçası. Yani silah göndermeye başlayacaklarına ihtimal vermiyorum. Bu Amerika ile olan ilişkilerini ve bütün etrafındaki komşularla olan ilişkilerini bambaşka bir düzleme taşır gibime geliyor. Ama e, yani bunu dillendirene çok rastlamadım, özellikle yabancı basında ya da Batı basınında, ama Çinlilerin bir şekilde bir ucundan tutmadıkları bir ateşkes ve barış sürecinin de gerçekleşemeyeceği kanısındayım. <clears throat> Dolayısıyla bir noktada ve sanırım bu nokta ancak işte Rusların meşhur bahar taarruzu ve Ukraynalıların buna verdiği cevabın neticesinde Haziran ayına geldiğimizde ortaya çıkan yeni duruma göre böyle bir ihtimalin var olup var olmadığı ya da belirlenip belirlenmediği ortaya çıkacak. Bu ömür boyu sürer mi bu savaş?
Ya ömür boyu...
Oraya gelmeden bir sözünü kesip çok kısa bir soru almak istiyorum.
Ha, tabii.
Şu balon hadisesini bir anlatsana. Yani ben Çinlilerin casus balonu gö- dediğin gibi ciddi bir devlet ya. Ne oluyor abi? Bu kadar büyük bir aptallık yapılabilir mi? Nedir bu hikaye?
<clears throat>
Biraz da trafik için yapıyoruz bunları tabii.
Şimdi orada ya itiraf edeyim, o kadar saçma <laughs> geldi ki yakından da takip etmedim. Sonunda Amerikalılar da olan bunda bir şey yokmuş filan da dediler. Yani düşürdükten sonra Pentagon açıklama yaptı. Ee, ama yani bunun bir Çin balonu olduğu filan da anlaşılıyor. Ben de açıkçası onu tam olarak <clears throat> kestiremedim ama Çinlilerin böyle bir casusluk şeyi merakı var. Ee, o şey, başka ülkelerin üzerinde de bu balonlar gezmiş diye e, okudum. E, şimdilik bir kenara atıldı, öylece de kalsın diye düşünüyorum. Ama ne oldu? Blinken Çin'e gidecekti, gitmedi.
Evet.
E, bu ikilinin arasındaki ilişkinin gergin sürmesi dünyada hiçbir ülkenin işine yaramıyor. Hiçbirimizin çıkarına değil. E, onu biraz daha geciktirmiş oldu. Gerçi e, geçen hafta sonu yapılan, geçen haftanın son günlerinde yapılan Münih Güvenlik Konferansı'nda yanılmıyorsam taraflar bir şekilde birbirleriyle konuştular filan. Ama e, henüz daha Amerikan-Çin ilişkilerinin bizi rahatlatacak bir e, düzleme girmiş olduğunu maalesef söylemek mümkün değil.
Çok sağ ol. Hemen Ukrayna'ya geri dönelim ve şuradan e, ben sözü sana devredeyim. Yani benim görebildiğim kadarıyla nihai taarruz başlasa da çok büyük bir sonuç elde etmeyecek. Katılıyor musun yoksa başladı?
Taarruz başlamış zaten yani pek çok ölçüye göre.
Evet. Lütfen.
Hayır, başladı. <clears throat> E, şuna bağlı yani e, Ukraynalıların tankları ne zaman gelecek, o tankları kullanacak adamlar bunun eğitimini ne zaman tamamlayacaklar? Şimdi bütün bunlar önemli. Benim anladığım Ruslar e, insan gücü çokluğuyla bu işte <clears throat> üste çıkmaya çalışıyorlar. E, bunun işleyip işlemeyeceğini de göreceğiz. E, Ukraynalılar şimdi savaş uçağı da istiyorlar. İngilizler galiba veririz ya da verebiliriz dediler. Polonyalılar teşnedir, hemen vermek isteyebilirler. Amerikalıların buna sıcak bakacağını en azından şimdilik sanmıyorum. Ama e, şu önümüzdeki bir iki ay Ukrayna kendini savunmayı becerirse, ardından da gelecek olan tankları da kullanarak biraz Rusları püskürtürse durum çok da değişmiş olacak. Şimdi Putin'in yaptığı konuşmaya baktığın zaman e, aslında yani ya tamamen gerçeklerden koptu, ülkesini nasıl bir felaketin içine sokmuş olduğunu fark etmiyor. Ya da bir kere soktuktan sonra bu felaketin içine herhangi bir şekilde ulan ben bir yerde hata mı yaptım ya da hata yaptım filan deme ihtimali yok. E, şimdilik de e, Rus kamuoyunu e, arkasında sürüklemeye e, muvaffak oluyor. E, seçkinleri de etrafında e, tutmaya devam edebiliyor. O bakımdan çok sıkıntılı bir durumdayız. Yani Ruslar bu savaşı bugünkü şartlarda kaybedemezler. Batı da bu kadar yatırımı yaptıktan sonra Ukrayna'nın bu savaşı kaybetmesine göz yumamaz. Nasıl çıkarız o işin içinden bilmiyorum. O nedenle de biraz Çinlilere ihtiyaç duyulacağını şahsen düşünüyorum. Ya da Biden yanılmıyorsam Aralık ya da Kasım ayında söylediydi. E, sonunda masaya oturacağız ama zamanı şimdi değil demişti. Ben de bunu hani bu bahar taarruzu ve oradaki hesaplaşma bittikten sonraki duruma bakarak bir açılım yapılabilir diye kendi kafamda değerlendirmiştim. Belki halen geçerli olan senaryo odur. Eğer taraflardan birisi diğeri üzerinde mutlak hakimiyet kurmazsa bu önümüzdeki iki üç ay içinde.
O zaman bu söyleşiyi hemen buradan kısaca Türkiye'ye dönerek kapatalım. Gerek Financial Times'da gerek Reuters'de, özür dilerim ekonomim nokta com'da e, Blinken ve <coughs> e, Wally diye bir arkadaş var, o da Dışişleri Genel Sekreteri galiba. Türkiye'yi yasak teknoloji ve yaptırımlı mallar ticaretine karşı dikkatli olması konusunda uyarmışlar. Orada böyle bir Halkbank öncesi ziyaretler, hatırlar belki izleyicilerimiz, Amerikalılar burada yaşıyordu. Öyle bir ortam seziyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yok, şimdi Amerikalılar bu savaş başladığından beri Türkiye'nin ticarette eğer bir ihlalde bulunuyorsa ihlalde bulunmasına bir şey demiyorlar. Kaldı ki zaten Avrupa şirketleri de Türkiye üzerinden anladığım kadarıyla Rusya'ya mal satıyor. Ancak iş finansal yaptırımların delinmesine gelince kurt, kurtlaşıyorlar, şahinleşiyorlar. Ee, bunun da yani yüksek teknoloji herhangi bir şeyin göndermesine de ben finansal yaptırımlar gibi geçilmemesi gereken bir çizgi diye önümüze konduğunu sanıyorum. E biz de ne yapıyoruz? Her seferinde herkesten daha akıllı olduğumuz ya da kurnaz olduğumuzu düşündüğümüz için bir çaba yapıyoruz. İşte o Mir kartının üç devlet bankası ve iki banka tarafından, neredeyse yarı devlet bankası tarafından kullanılması gibi iki hafta sonra o da yürürlükten kalkıyor. E, yani e, şeyi e, deprem maliyeti olarak aşağı yukarı yüz milyar dolar para bulması gereken bir ülkenin şu sıralarda bu tür kumarları oynama şeyinin, lüksünün olmadığı kanaatindeyim ve Arap ülkelerine ya da Körfez ülkelerinden de bu meblağa yakından uzaktan yaklaşabil, yani bu meblağın yakınından geçebilecek bir e, miktar paranın geleceğini filan da açıkçası sanmıyorum. Bir de yani senin alanın ama ben hem seni okuyan birisi olarak hem de iyi kötü biraz mürekkep yalamış birisi olarak da görüyorum ki ya bu tür saçma bir ekonomi politik, ekonomi politikası demek de Şey ya doğru değil.
Ya bizi karıştırmayın lütfen. Bunun ekonomiyle alakası yok.
Bu Hayır hayır yani bugünkü ekonomik durumundaki bir Türkiye'nin e, benzer bir yolda devam etmesi halinde kimsenin Türkiye'ye ne kadar sempati duyarlarsa duysunlar çok böyle yardım eli falan uzatabileceğine de ben ihtimal vermiyorum.
Bu budur.
Yani Dünya Bankası'nın tutumu o bakımdan son derece gösterge sayılabilecek bir tutum değil mi? Yani diyor ki biz yerel idarelere vereceğiz parayı ve hani proje karşılığında vereceğiz. Paranın çarçur edilmesini istemiyoruz diyorlar. Ee, özetle söylemek gerekirse bu e, Türkiye ile e, Batı ülkeleri arasındaki ilişkilerde bir yumuşama getirdi. Fakat ben e, bütün dünyanın, bütün dünyanın e, Türkiye'deki seçimin sonuçlarını beklediğini düşünüyorum. Türkiye ile olan ilişkilerini ne şekilde yeniden kuracaklarını belirlemek için. Bunun tek istisnası mutlaka ve mutlaka e, Baş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden seçilmesini isteyen ve bunun için de her şeyi yapmaya hazır gibi gözüken Putin olduğunu sanıyorum.
Çok güzel bir kapanış. Soli Özel'e teşekkür ediyoruz. Biraz öksürüğü var kendisini, daha fazla rahatsız etmeyelim. Değerli para analizi izleyicileri, Soli Özel'le yine dış politikada çok geniş bir ufuk turu yaptık. İki hafta sonra yeniden karşınızda olmak umuduyla Allah'a ısmarladık diyoruz. Tamam abi. Son konuya girmedim artık. Biraz hakikaten seni zorladım. Özür diliyorum şey yaptıysam da.
Ne için ya?
Ya öksürüyorsun.